Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de yine yorucu bir günü bitirdik. Ama inanın yorulduğumuza değdi. Buyurun hep beraber bugünkü yemeğimizin tarifini paylaşıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber zeytinyağlı sarma sarıyoruz. Bu görmüş olduğunuz şöyle 2 su bardağı yıkanmış pirinç. Pirincimizi kasemizin içerisine aldık. Küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. 4 tane orta boy soğan. Bunun üzerine bir demet ince ince kıyılmış maydanoz. Şöyle 2 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası, şöyle 1 su bardağı sıvı yağ. Şimdi baharatlarımı şöyle göstereyim. Kuru nane, tuz, sumak, karabiber değil de bu beyaz biber, kırmızı pul biber, bir kaşık da vegeta baharatım var. Şöyle baharatlarımı da ekledim. Şöyle yazdan yapmış olduğum konserve domatesimden de 1 su bardağı kadar ekleyip karışımı yoğuruyorum. Bu şekilde sarmalarımızı dizeceğiz. Bu hoşuma gitti yani. Arkadaşlar sarmalarımızı tenceremizin içerisine dizdik. Üzerine şöyle ben bir tane limonu dilimledim. Şimdi üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Şimdi şöyle sarmalarımızın yarısına gelecek kadar da su ekliyorum. Sakın fazla su doldurmayın. Sarmalarınız öyle lıkır lıkır suyun içinde haşlanmasın. Şimdi dolma taşımızı da yerleştiriyoruz. Sarmalarımızı pişmeye bırakıyorum.
Arkadaşlar sarmalarımız pişti. Şöyle dolma taşımızı da üzerinden alalım. Şöyle bir tane tepsimin içerisine Arkadaşlar sarmalarımız çok süper. Ben soğuduktan sonra kapağını açtım. Sakın sıcak sıcak tencerenizin kapağını açmayın. Sarmalarınızın rengi simsiyah olur. Yapraklarınız kararır. Bu püf noktasını da unutmayın. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.